Aa, kim geldi?
Baba.
Aç bakalım.
Baba.
Aa, Ediz'e babası sürpriz yapmış.
Oyuncak aldım sana.
Acaba ne almış?
Çok güzel.
Aa,
Açalım mı?
çok güzel gözüküyor ama.
Tamam.
Evet, biz şu an çekiyoruz.
Dur şuraları kesmemiz lazım.
Evet.
Dur.
Hemen açalım. Bu çok güzel bir şeymiş ya. Ediz.
Buna
Evet. Evet, ben çok beğendim.
Dur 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 dur.
Çok güzelmiş ya.
Geldim geldim.
Değil mi?
gelmiş ya.
Evet, bunu Ediz'e mi aldın sen babası?
Evet.
Arabası da varmış ya. Kutusu arabadan oluşuyormuş Ediz. Çok güzel değil mi? Yeşil rengi değil mi? Ben bayıldım. Bakalım içinden ne çıkacak? Aa!
Gel.
Oo, çok malzemesi var, çok parçası var.
Bak bak bir sürü.
Oo! Çok güzel. Bir sürü. Değil mi?
Bak bunların tekerlekleri var.
Çok güzel. Aa, aa. Rengarenk, her rengi var. Değil mi? Evet, Ediz çok her rengi var. Ay ben bayıldım. Arkadaşlar şunlara bakın. Aa,
Bak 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 bunlar da var daha.
bir sürü malzemesi çıktı içinden.
Bakayım neymiş ya?
Aa, çok güzel.
O teker teker takıyor. Bazıları araba bunların teker takılıyor. Ha, al sana bir sürü aldım. İstediğin kadar oyna, tamam mı?
Ediz çok güzel şeyler yapacaksın bunlarla değil mi? Evet, süpermiş.
Bak bak bunlar araba oluyor. Tren oluyor bunlar, biliyor musun?
Tren yapacağız, araba yapacağız, kule yapacağız, ev yapacağız, robot yapacağız.
Bak bunlar da ev yapacağız. Robot yapacak sana bunlarla.
Değil mi? Ay, çok güzelmiş. Ağaç değil mi onlar? Evet.
Ağaç var, adam var.
Ağaç var, adam var. Başka neler var? Tren var.
Açalım mı?
Aç bakalım.
Açayım mı?
Aç bakalım, aç.
Al gel, al.
Açalım bakalım. Bakalım bunun içinden ne çıkacak?
Al Ediz.
Aa, Elif bak. Ay çok güzelmiş ya.
Ağaçtan da var, bak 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 bak.
Ben çok beğendim. Ediz çok seviyor böyle şeyleri değil mi Ediz? Ay bebekler çıktı bir sürü. Evet sayalım mı? 1, 2, 3, 4 tane annem. 4 tane adam var. Evet. Gördün mü? Renklerini söyleyebilir misin? Yeşil var. Turuncu var. Mavi var. Sarı var.
Çok güzelmiş. Ben çok beğendim. Oo, bir sürü parçaları varmış. Aa, İdiz çok beğendin mi sen? Hı?
Açıyorum babam hepsini.
Aç bakalım, hepsini açın. Hadi hepsini açalım.
Gel açalım, gel gel gel. Bak onları bunlara takıyoruz bak böyle.
Bütün paketleri açalım bence.
Gördün mü?
Gördünüz mü?
Evet. Hadi dökelim mi açık buraya?
Aa, çok güzel. Dök bakalım. Evet.
Hı.
Hepsini açalım değil mi Ediz? Hepsini açalım ya. Uf, çok güzel bunlar.
Anne, ben de yapıyorum.
Ev yapıyorsun sen. Of. Aferin sana anneciğim.
O zaman ev.
Evet, kocaman çok güzel ama.
Evet. Çok güzel oluyor.
Evet. Çok güzel olacak. Of. Rengarenk gördün mü? Her rengi var. Mavisi var, sarısı var, turuncusu var, yeşili var.
İtfaiye.
Değil mi? Kırmızısı var. Evet, her renkte koyu yeşili var. Açık yeşili var. Turuncu var. Gri var. Ediz çok seviyor.
Biz de bununla ev yapacağız.
Evet. <laughs> Ediz şu an kule mi yapıyorsun, ev mi yapıyorsun?
Evet.
Ev. Peki arabalara garajda yapacak mısın? Arabalarına garajda yapacak mısın?
Evet.
Aç aç bitmiyor.
Yapacağım.
<laughs> Oo, aç aç bitmiyor ya. Şuna bakın arkadaşlar ya. Ne kadar çok bunlar. Hepsi Ediz senin mi ya bunlar?
Evet.
Artık oyna oyna bitmez.
Ben bakıyorum.
Evet. Biz babamızın sürprizini çok beğendik. Çok güzel bir oyuncakmış ama biliyor musun? Ben çok beğendim Ediz, değil mi?
Yok.
Of, paketler bitmiyor, aç aç. Bak. Ediz sen ne yapıyorsun? Hı?
Buraya.
Kule yapıyorsun. Ediz kule yapıyormuş arkadaşlar.
O zaman adamlar.
O kocaman. Evet, Ediz'in birçok arabası var. Onlara da garaj yapacak Ediz. Yağmurda ıslanmasınlar diye. Değil mi Ediz? Arabalarımız ıslanmasın. Onda ne var?
Tekeri bunların değil o zaman.
Yani o trenin tekeri herhalde. Ha, o tren mi? Oo, Ediz bu trenmiş bak. Trenin tekerleri de var.
Tekerleklerini takalım mı baba?
Evet, şimdi bak tekerlekleri takıyoruz. Trenin rengi neymiş Ediz? Sarı.
Bayağı.
Biz sarıyı çok seviyoruz. Değil mi Ediz? Ay, çok güzelmiş bunlar ya. Ay gördünüz mü? Ediz bir taraftan da ev yapıyor. Arkadaşlar kule yapıyor, ev yapıyor. Of, çok sevdi Ediz bunu. Bayıldık biz bu oyuncağa, değil mi? Çok güzelmiş ya. Çok da parçaları varmış. Baksana. Değil mi? Şuna bakın. Ama ben en çok kutusuna bayıldım. Kutusu çok güzel. Kutusu çok güzelmiş ya. Baksana arabalı kutusu var. Kocaman. Ediz trenleri yaptın mı? Ay çok güzelmiş bu ya.
Yok.
Şu an arkadaşlar Ediz tren yapıyor. Trenleri birleştirecek misin?
Evet.
Hı hı.
Yaşayacağım.
Evet, birleştirecek Ediz. Çok güzel.
Öyle bir şey yapacağım.
Ben çok beğendim ya.
Elinize bir şey yapacağım.
Bizim vardı aslında daha önceden de parçalarını hep kaybetmiştik. Bunlar çok güzel oldu. En azından kutusuna koyarız, kaybolmazlar, değil mi?
Ama yeter ya.
Bunların parçalarını kaybetmeyelim, tamam mı Ediz? Oo, gördünüz mü arkadaşlar? Ediz tren yaptı. Oo, makinist nerede peki? Ona koyacak mısın? Adamlardan bir tanesini ekleyebilirsin bence Ediz bak. Hı?
Birini buraya koyalım mı baba makine?
Makinist yapabiliriz. Ay çok güzel ya.
Yapalım mı?
Aa. Aa, harika. Makinist oldu, şimdi treni sürecek. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf.
Bak.
Ediz. Of, çok parçaları varmış. Çok güzelmiş. Kutusu ayrı bir güzelmiş. Aa, gördünüz mü? Arkadaşlar kutusuna bakın. Çok güzel ya.
Ediz bu oyuncağı sevdin mi?
Evet.
Kim aldı sana bunu?
Kim aldı sana bunu?
Baba.
Baba şu an ağaçları yapıyor bak, gördün mü?
Teşekkür ettin mi baba?
Teşekkür edelim mi babaya?
Unuttum.
Ha, unuttuk biz.
Unuttum. Hadi öp bakayım o zaman beni, teşekkür et.
Evet, babamızı öpelim şimdi. Aa, gördünüz mü? Teşekkür etti Ediz. Kaç tane ağaç var?
4.
4 tane ağaç var. Aa, çok güzel ama. Ediz artık sürekli bunlarla oynar. Değil mi Ediz? Arkadaşlarına da verecek misin? Arkadaşlarına da oynayacak mısın Ediz oyuncağınla?
Evet.
Ediz paylaşmayı çok seviyor arkadaşlar. Güzel güzel arkadaşlarıyla oyuncaklarını veriyor, oynuyor. Çok güzel Ediz, trenleri yaptın sen. Çıf çıflar çok güzel oldu ya. Buradaki kule de çok güzel oldu. Bu ev değil mi? Hı?
Evet.
Oğlum ev yapalım mı seninle?
Hadi bakalım bir tane ev yapın böyle kocaman. Kocaman bir tane ev yapalım hadi. Hadi bakalım. Apartman mı yapsanız acaba? 4-5 katlı bir bina. Malzememiz bol. Ne yapalım?
O zaman bina yapalım.
Bina yapalım.
Ben bina yapıyorum şimdi sana, tamam mı?
Hı hı.
Bina.
Bina yapalım Ediz. Apartman yapalım, olmaz mı?
Bak bunu unutma.
Tamam.
Tamam unutma baba.
Bunlar da yaşam.
Bunları unutma ya babası lütfen.
Onları da kullanacağız baba. Hepsini kullanacağız.
Efendim?
Anne, dışarıda görüşürüz yok.
Yıldız yok çünkü gündüz, o yüzden. Gece olunca yıldız çıkacak.
Anne.
Efendim?
Anne.
Heh.
Çocuklar yok.
Arkadaşlar şu an ev yapıyoruz. Bakalım nasıl bir ev çıkacak.
Cebimiz var.
Evet.
Anne yıldız yok.
Yıldız yok mu? Şu an yıldız yok çünkü gündüz anneciğim, o yüzden.
Evet.
Gece olunca hava kararmaya başlayınca yıldızlar da çıkacak.
Bunu unutma dedim.
Ben sana ev yapıyorum şimdi, tamam mı baba?
Bak bunu unutma ya.
Bak unutmuşsun. Ediz sana hatırlatıyor
Ne acaba?
Yok unutmam baba.
Tarık'cığım. Ya.
Ben bunu unuttum. Baksana.
Dur o oranın değil baba.
Baksana buranın. Buraya.
Hı.
Bak şimdi bu evimizin temeli, tamam mı?
Ya yıktın ya.
Ah. Ediz sana yardım ediyor. Çok güzel ya. Şunlara bakın ya. Rengarenkmiş ya. Ben çok sevdim ve şeker gibiler. Ediz kaç katlı ev yapıyorsunuz? Ediz? Ev kaç katlı olacak bina? Hı? Binanın çatısı falan var mı?
Yapacağız, hepsini yapacağız, hepsini.
Çatıyı da yapacağız.
Baba hadi yap bakayım.
Hadi yap bakalım.
Ya. Baba bina yapsana, baksana bir şey var.
Evet, bir sürü var.
Yapıyorum babam, tamam mı? Bekle sen.
Ana tekerleği varmış.
Pencere de yapalım değil mi?
Evet. Pencereleri de olsun, kapısı da olsun.
Baba bu ne ya?
Bahçesi de olsun. Ağaçları da kenarlarına koyalım.
Şurada bir pencere olsun da bir.
Baba yapsana, baksana bir şey var ya.
Hı hı, bir sürü var babası daha. Aa, Ediz sen nereye gidiyorsun? Hı?
Benim.
Evin yanına geldin, evet. Aa, baba çok güzel ev yapıyor şu an.
Bayağı. Evet.
Evet, nasıl bir şey acaba ortaya çıkacak merak ediyorum. Sen merak ediyor musun?
Ne yapacağım?
Ben de çok merak ediyorum. Çok heyecanlı değil mi?
Yok saniyem.
Bakalım. Evet, çok güzel bina yapacak şimdi baba. E sen de yapsaydın ya.
Ama çok yoruldum minayım.
Çok yorulmuş arkadaşlar Ediz. Bakayım çok mu yoruldun? Aa, Ediz çok yorulmuş.
Düşün ya.
Pilin mi bitti senin? Ha? Ediz pilin mi bitti? Ediz de tren yapıyor şu an. Çuf çuf çuf. Çuf çuf çuf. Ama çok güzelmiş trenler. Oo, çok sağlam bir bina olacak, ev olacak. <laughs> Temelleri sağlam atıyoruz. Hı. Acaba kılavuz falan var mı içinde?
Yok.
Yok değil mi?
Daha güzel bir şey olacak. Evet, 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 bakalım. Ediz de yardım ediyor şu an. Çok güzelmiş Ediz, değil mi? O trenleri birleştirebiliyor musun?
Evet.
Birleştirsene Ediz bakayım. Aa, birleşiyor bak. Bak gördüm, çuf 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 çuf. Çok güzel oldu. <laughs> Aa, çok uzun bir tren bu ya. Yük treni sanırım. Ediz yükleri doldurdu şu an. Oo, Ediz dördüncüyü de taktı. Evet, şu an trenin yüklerini dolduruyor. Hepsini taşıyacak mı Ediz? Ha? Tren taşıyabilir mi? Ediz. Ediz şu an odaklandı arkadaşlar. Evet. Çok ciddi bir iş yapıyoruz şu an. Hı. Evet, çok güzel. Evet, evet, evet. Hı.
Tren yaptı.
Evet, tren yaptık. Çuf çuf çuf. Çuf çuf çuf. Çok güzel değil mi? Çuf çuf çuf. Çuf çuf çuf. Hı. Evet. Ediz çok güzel gidiyor ya trenin. Trenlerde de bayağı yolcu varmış.
Güzel.
Hepsinde de yolcu var. Gördünüz mü? Yolcular binmiş.
Bakalım mı? Kaldıralım mı bu?
Güzel.
Bakalım. Evimiz çok güzel oldu.
Biz bina yapıyoruz, bina.
Bina yapıyorsunuz siz. Evet.
Bina, bina.
Bina. Hı hı.
Bina yapıyoruz.
Evet, bina yapıyorsunuz.
Çatısını kapatıyorum yavaş yavaş şöyle.
Evet, bina.
Şu an çatısını mı kapatıyorsunuz? Çatısı oluyormuş şimdi. Penceresi oldu. Ediz, evin içine nelerini koyacaksın?
Ne koyacağım?
Bilmiyorum ki.
Koyacağım. Ne koyacağım?
Evet. Çok güzel şekiller varmış ama bakın her şey olabiliyormuş burada. Kaplumbağa falan yapabiliyorsun. Kaç parçadan oluşuyor?
480, 386.
368 parçadan oluşuyormuş. Bayağı çok.
Bina yapıyorum.
Evet.
Ben
Şu an çatısını mı yapıyorsunuz?
evet. Bina yapıyorum.
Evet. Bakacağız son hali nasıl olacak acaba? Çok merak ediyorum.
Bina.
Hı hı.
Biz iş başındayız.
Evet, siz iş başındasınız. Siz işçiler sizi. Siz çalışkan işçilersiniz.
Ben sana kocaman bina yapacağım.
Evet, kocaman.
Baba da sana bina yaptı.
Evet, kocaman bina yapacak baba da.
Ben de sana bina yapacağım.
Ay çok teşekkür ederim. Bu evde ben mi oturacağım?
Evet, çocuğundan yapacağım.
Hmm. Ay çok teşekkür ederim. Bir de kahvemi alayım, içeyim güzelce bu evin içinde
Ha, öyle yaparım işte.
Mama, sen bak.
ben. Ama çok sağlam yapın, tamam mı? Çok sağlam olsun.
Mamam bir mısınız?
Evet.
Bak olmadı ya. Biraz daha.
Hı. Hmm. Çok güzel oldu ya. 3+1 herhalde bu ev bayağı geniş.
Bakalım bu taraf nasıl oldu Ediz?
Olmamış.
Bu taraf güzel oldu ya.
Olmamış. Bu taraf güzel oldu.
Olmamış şimdi ya. Baba, baba.
Ediz neresini beğenmedi?
Hadi bakalım düşer.
Hı?
Bakayım çok güzel olmadı mı Ediz?
Baba, ya bu yaptın mı? Bakayım bir.
Heh.
Hı.
Olmamış.
Ediz çok titiz çalışıyor. Bayağı titiz çalışıyor. Bitti mi ev?
Bitmedi daha var.
Daha çok var.
Daha çok var.
Sonra beraber yine yaparız seninle.
Evet, sonra yine beraber güzel güzel parçaları yaparız.
Yanına.
Sizinle paylaşırız. Hadi şimdi el sallayın bakayım. Bay bay.
El salla Ediz. Hadi bay bay yap. Ediz bay bay yap.
Bay bay yap Ediz.
Ediz hadi bay bay yap.
Ediz bay bay yap hadi.
Ediz.
Ya şu an Ediz bay
Bye bye.
El salla.
bay. <laughs> Bay bay.